Günah
Kara gözüm benim.
e, I B A N'ı yanlış atmış olabilirler.
Kara gözüm.
Canım,
Şimdi bir daha atayım bir dakika.
Şu yakışıklılığa bak. Şu yakışıklılığa bak.
canım beni unutma. Ne olur.
Tamam, sen de beni unutma.
Bak yalvarıyorum bak beni
Ben unutursan sen gözlerini çıkarırım.
kör olsun.
Günah.
<laughs>
Ben yanlış göndermişim. Ben şimdi I B A N'ı tekrardan attım.
Ne olur beni unutma.
Kartta silinmiş ya.
Yaşadığımız her anı var ya böyle gözlerimin önünde.
Yani kartta gözükmüyordu. Şimdi uygulamadan çekince e,
Tamam mı?
Videolarımız da var, götürürüm.
tekrar gözüküyor.
Bak ben yanındaymışım gibi. Ne olur.
Abi görüşürüz. Allah'ım.
O kaşlarını çatmış gülüyor. Ben daha çok üzülüyorum ama ben rujunu da eve
Uygulama
Ben eve gidince çok Şimdi, şimdi ben eve gideceğim, ev bomboş kalacak.
Ben şöyle bir kokunu alayım ya.
Şimdi ben eve gideceğim, ev bomboş kalacak. Sen vardın. Alıştırdın kendini, gidiyorsun.
Efendim. Aleykümselam hocam.
Sen sevinir misin benim yanına İstanbul'a gelsin?
Havalara uçarım.
Aynen hocam. E, benim kartta iki hane silin, silinmiş.
Havalara.
Ben karta bakıp şey yapmıştım.
Of aşkım of ya.
Şimdi uygulamadan kopyala yapıştır yaptım.
Güzel günler niye böyle çabuk geçiyor?
Uygulamadan attım.
Geçiyor.
Bak sanki böyle daha sanki daha dün gibi geldin böyle kollarını açtın bana koştun.
Ha, bu attım. E, başında e, eksik olmayan.
Canım dedin, hoş geldin dedin, sarıldın bana.
Ya bu benim I B A N'ım.
Sanki daha dün gibi ya.
Ne hissettin o an öyle kollarımı açarak koşunca?
Diğeri de bana ait, yalnız eksik hane vardı onda.
Ya var ya kendimi cennette hissettim.
Aynen.
Benim meleğim, benim.
Hele, hele ilk buluşmamızda o nasıl kalp atış, o nasıl el.
Oo, ilk buluşma bambaşkaydı.
Ben ilk öp, bak ben ilk defa öyle oldum ha bir insanda.
Ya ilkler, ilkler zaten bambaşka oluyor can. Ya sen de bir ilksin.
Hayır, hayatım boyunca ilk defa öyle oldum diyorum.
Tamam işte ilkler bambaşka oluyor diyorum.
Arıyorum şimdi, kusura bakma açamadım. Oradan açmışım ya.
Kara gözüm. Kara gözüm yapıyor. Kim bana böyle güzel bakacak? Kim bana böyle güzel bakacak?
Ben her zaman sana bakacağım. Her zaman. Sen istediğin zaman var ya bana bir alo dersin ben sana hep böyle bakarım. Tamam mı? Ben sana hep böyle bakacağım.
Alo. Selamünaleyküm.
Hep böyle. Gözlerinin içine tamam mı?
Zeynep nasılsın, iyi misin? Hamdolsun. Ya
Canım benim. Aşkım bir tanem her şeyim. Cennetim benim.
doğrudur.
Cennet kokulum.
Şey için aramıştım ya. Ben e, bugün akşam Düzce'ye gideceğim.
Hı.
Hakkını helal et.
Canım. Seni çok ama çok seviyorum.
Aynen. Vallahi
Vallahi çok
Ben de seni.
gidiyorum.
seviyorum ya. Çok seviyorum.
Ben de vallahi.
Yani biraz işler oldu.